Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bazen belgemizde yanlış yaptığımız bir kelimeyi veya bir cümleyi bütün belgede otomatik olarak değiştirmek isteyebiliriz. Örneğin bütün belgede kirbit yazmışızdır ama bunun kibrit olduğunu sonradan öğrenmişizdir. Tümünü de değiştirmek istiyoruz. Bunu otomatik olarak yapmak için bir seçenek var. Mesela burada turizm şeklinde yazılmış. Oysa ki turizm olacak. İkinci iyi olmayacak. Bunu nasıl otomatik değiştirebiliriz? Bul penceresinden de yapabiliriz. Kısa yolunu kullanarak da yapabiliriz. Bakın şurada değiştir diye bir seçenek var. Bulun altında gelişmiş bul diye bir seçenek var. Veya CTRL H, CTRL H. 3 yöntemle de aynı pencereyi açabiliriz. İsterseniz bulun altındaki gelişmiş bulda değiştir sekmesine gelerek, isterseniz direkt değiştir penceresini açarak, isterseniz de CTRL H ile o pencereyi açarsınız. Aranan kelimeyi yazıyorsunuz buraya. Buraya da yeni değerini yazıyorsunuz. Hepsini otomatik getiriyor. Bu seçenekleri gizleyip açabiliyorsunuz. Biz turizm yazan her yeri turizm olarak değiştirmek istiyoruz. Bakın değiştir var, tümünü değiştir var, sonrakini bul var. Değiştir derseniz sadece ilk gördüğünü değiştirecek, sonrakine konumlanacak. Sonraki turizm kelimesine kadar sadece birini değiştirecek. Bakın şuna konumlandı, değiştire değiştirdi. Zaten başka da yokmuş. Tümünü değiştir dersem belgenin tamamındaki bütün turizmleri değiştirecek. Öncelikle ben şöyle yapayım. Hepsini bilerek yanlış yapayım da. Ha, hiç yokmuş zaten. Şöyle yapalım o zaman. Hepsini bilerek yanlış yapayım. Bakın bütün ağrıları ağrı yaptım. Şimdi CTRL H diyorum. İstersem bütün agri ağrı yazanları ağrı diye otomatik değiştir diyebilirim. Tümünü değiştir dersem bütün agriler ağrı olur. 15 tanesini hepsini komple düzeltmiş oldu. Şu büyük küçük harften kaynaklı şuradakini değiştirmedi gördüğünüz gibi. Çünkü belgenin dili halen İngilizce.
Bunu yapmak yerine tek tek de değiştirebilirdim. Değiştir diyerek değiştir dersem bakın ilkini değiştirip ikincisine geçecek. Onu değiştirip üçüncüsüne geçiyor sırayla. Ha, bunu değiştirsin istemiyorum diyelim. O zaman da sonrakini bul diyoruz. Bu sefer de onu atlıyor ama diğerine tekrar konumlanıyor. Bunu da atlasın, değiştirmesin ama bunu değiştirsin. Bunu da değiştirsin. Gördüğünüz gibi şunu atladı ama şu ikisini değiştirmiş oldu. Bu çok kullandığımız bir şeydir. Ctrl H değiştir veya gelişmiş buldaki değiştir sekmesi. Üçü de aynı kapıya çıkıyor.